Yine bahar gelecek demiştik. Gecikmeli de olsa bahar geldi. Baharın gelişinde katkısı olan emeklilere, kademe bekleyenlere, staj ve çıraklık mağdurlarına, Bağkur esnafına, gençlerimize, kadınlarımıza, kadro alamayanlara, velhasıl memleketin yükünü sırtında taşıyanlara, çile çekenlere, saraylarda manda yoğurdu, kestane balı yiyenlere, biz açız diyerek ders verenlere çok teşekkür ediyorum. Bahar geldi. Altınordu ilçemizde 2 gündür güneş adeta bir yaz havasında ve hakikaten bahar geldi. Baharın gelişini kutluyorum. İnşallah bu memleketin daha güzel günler görmesini diliyorum. Bu seçim sonuçları memleketimize, milletimize hayırlı olsun. Birileri bundan ders çıkarsın, adalete, özgürlüğe, demokrasiye müdahale etmesin. Hakikaten balkon konuşmasında söylediği gibi 85 milyonun cumhurbaşkanı olsun. Biz birlik istiyoruz, beraberlik istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Biz büyük ve güzel bir Türkiye istiyoruz. Tekrar bütün emeği geçenlere, Türkiye'nin neresinde muhalif tavır sergileyerek iktidara ders verenlere çok teşekkür ediyorum. Seçimlerimiz vatana, millete hayırlı olsun diyorum.